Hadi çabuk.
Toplan abi, toplan, toplan. Önce ön arka kapıyı tutalım, tamam mı? Kimse kaçamasın, hadi. Hadi. Hastanenin güvenlik görevlilerine de söyleyin müdahale etmesinler. Şüpheli bir şey görürseniz de doğru emniyete toplayın, anlaşıldı mı? Haber edin bize yerleştik diye. İçeridekiler haber versinler, biz de gireceğiz, anlaşıldı mı? Dikkatli olun, hatasız bir şekilde yapacağız bu operasyonu. Mehmetcan'ı alıp çıkacağız, anlaşıldı mı? Hadi o zaman. Aman diyeyim bak, içeride hasta var, hasta yakınları var, doktorlar, sağlık çalışanları var. Onlar bizim göz bebeğimiz. Zarar görmesinler, anlaşıldı mı? Haydi.
Dinliyorum.
Sayın savcım, ben Davut. Ceylin Hanım için görevlendirmiştiniz.
Ne çabuk vardınız eve.
Yok savcım, Ceylin Hanım yanımda bile değil.
Nerede?
Başsavcıyla birlikte gittiler.
Nereye?
Olumsuz sayın savcım.
Geberteceğim bu parsı sonunda olacak.
Açma. Hayda bu nedir arkadaş zırt pırt.
Hop, hani açmıyorduk? Kesecekler bizi biliyorsun değil mi?
Akacak kan damarda durmaz.
Dün gece bir gelen hastaya bakacaktık.
Ee, sevkle gelen hastamız var.
Yatışı için. Buyurun. Evet, sevkli gelen.
Cumhuriyet Savcısı Ilgaz Kaya. Mehmet Can Demir hangi odada?
Bakayım.
Biraz çabuk baksak yalnız.
Mehmetcan demiştiniz değil mi?
Evet evet, Mehmetcan Demir.
Öyle biri yok.
Dün gece bir otuzda giriş yapmış.
Sevkle gelen hasta var.
Ya evet o işte, hadi.
Ama adı Selim Hikmet.
Hasbinallah, o işte o, o tamam. Ya savcım adını ben başka isimle kaydettirmiştim.
Hangi odada?
İkinci kat iki bin yüz dört.
O hengamede kafam yanlış söyleyemedim size tabii ya. Hanımefendi iki bin yüz dört.
En sondaki kapı.
Öyle mi?
Evet.
Onda mutfak eşyaları var. Aman kırılmasın, dikkat.
İyi günler Ayten Hanım. Kolay gelsin.
Ah, iyi günler. Sağ olun, çok sağ olun Metin Bey. Çiçeklere de dikkat edelim aman.
Yani şaşırdım vallahi. Yani önce bir temizletirsiniz diye düşündüm ama biraz hızlı olmadı mı?
Vallahi işten her zaman izin alamıyorum. Hazır denk getirmişken taşıyayım da aradan çıksın dedim. Çok da eşyam yoktu zaten.
Ee, bir yardıma ihtiyacınız var mı ya da bir şeye ihtiyacınız var mı?
Aslında vardı. Elektrikleri açamamıştım bir türlü ama Merdan amca yetişti, açtı sağ olsun.
Şalter düşmüştü, kaldırıverdim.
Çok sağ olun.
Peki. Size kolay gelsin, iyi günler.
Teşekkür ederim.
Bir şeye ihtiyacın olursa ben buradayım Ayten kızım. Bir seslenmen kafi.
Eksik olmayın, sağ olun.
Hadi kolay gelsin.
Şimdi seni buradan alıp annenin olduğu bir hastaneye götüreceğiz. Seni bekliyor. Çok özlemiş seni. Eminim sen de özlemişsindir anneni. Bir su içer misin? Annene güzelce bir sarıl. Rahatla. Sonra bir iki soru soracağız sana. Biraz sohbet edeceğiz seninle. Tamam? Acelemiz yok. Güzelce bir dinlen. Ben şimdi dışarı çıkacağım. Kapıda bekleyeceğim, bir şeye ihtiyacın olursa seslenmen yeter. Tamam?
Savcım ambulans şoförü nakil yazısıyla getirmiş. Yani her şey son derece prosedürüne uygun. Cincik gibi. Burası da tabii öyle olunca almış yatışını yapmış hemen.
Gelen giden olmuş mu çocuk için?
Yok savcım. Ne arayan var ne soran var. Gene uzaktan kumandayla. Gene takır takır yürütülmüş süreç. Bir tek ambulans şoförü işte. Ya adamı ya kendisi.
Kim olduğunu öğrenelim. Yüzünü gören olmuş mu, bir kameraya bir yere takılmış mı?
Tamamdır savcım.
Eren niye kaçırdı bu, bu çocuğu? Ne yaşadık biz şimdi?
Vallahi ben de bilmiyorum ki savcım. Yani ben de Pars savcı gibi düşünüyorum hani öldürürdü diye bekliyordum ama.
Niyeti o değilmiş ama belli ki yaşasın istemiş.
Yaşatmak istemişti. Belli ki sessizce yaşasın diye düşünmüş. Gerçi nereden baksan ahmakça abi.
Eren biz bu çocuğu burada tutamayız. Eski hastanede olmaz. Gizlice güvenli bir hastaneye sevkini sağlayalım. Bunu da şimdi hemen yapalım.
Anlaşıldı, ben de o iş. Sen ayrılma buradan ciğerim. Dayı sen gel benimle.